Dünyada ilk kez kadavradan rahim nakliyle doğan ve mucizeyi yaratan doktoru Ömer Özkan'ın adını taşıyan bebek artık dört yaşında. Mersin'de yaşayan aile mutlu günlerinde Antalya'ya giderek Profesör Ömer Özkan ve Rektör Özlenen Özkan'ı ziyaret etti.
Tam on üç yıl önce dünya literatürüne geçti. Yıllarca özlemini çektiği annelik duygusunu tattı. Mucize yaratan doktor Ömer Özkan'ın adını taşıyan bebek artık dört yaşında.
Bugün de dördüncü yılı bitirmiş olmak hakikaten değişik geldi bana. Çok hızlı geçmiş zaman. Beşinci yıla geçmiş olduk. Güzel anılardı. İnşallah bundan sonrakileri.
yirmi üç yaşındaki Derya Sert'in doğuştan rahmi yoktu. iki bin on bir yılında Antalya Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde kadavradan rahim nakli oldu. Profesör Ömer Özkan ve ekibinin gerçekleştirdiği ameliyattan iki yıl sonra hamile kaldı. Ancak ilk bebeğini kaybetti. Onun üzerinde embriyo transferi de düşükle sonuçlandı. Son transfer herkes için mucizenin başlangıcıydı. Derya Sert, dört Haziran'da dünyada ilk kez kadavradan rahim nakliyle anne oldu. Ailesi ona doktoru Ömer Özkan'ın adını verdi.
Aile de pes etmedi, biz de pes etmedik. Onlara zarar vermeden başarılı bir şekilde bunu sonuçlandırdık. Hakikaten bizim için, ülkemiz için gurur verici.
Ömer Özkan bebek büyüdü ve dört yaşına girdi. Mersin'de yaşayan Sert ailesi bu mutlu günlerinde ameliyatı gerçekleştiren Profesör Ömer Özkan ve Rektör Özlenen Özkan'ı unutmadı.
O emeğin karşılığında Ömer Özkan bebeği görmek, büyüdüğünü görmek hiçbir şeyin e, hiçbir şeyle şey yapılacak bir şey değil. Karşılığı yok yani, bir maddi karşılığı yok. Bu anlamda o dokuzla değdi diyorsunuz.
Bayağı e, uzun bir yol kat ettik. Ama sabrın sonu selamettir. Biz de çok şükür ulaştık ona.
Doğum günü pastası kesilen Ömer Özkan bebeğe hediyeler verildi.
Buyurun.